Şimdi arkadaşlar herkese merhaba. E, tabii ki e, bir şeyin sohbeti e, bir soruya bağlı. Burada e, sevgili arkadaşımız Hasan bir soru sordu. Ruh nedir diye e, ve ruhun e, bağlantısı nedir, e, namaz nedir e, gibi sorular sordu. E, ve biz de bir sohbet başlattığımızı gördük. Onun üzerine <laughs> Zoom'a doğru bir yolculuk oldu. Yani ben yüzlerce kere, binlerce kere anlattım bu konuları ve tabii ki siz şunu söyleyeyim, burası tarikat değil ve herkes kendi mesuliyetini almak zorunda ve kendi mesuliyetinizi alırken bir sürü şeyi öğrenmek durumunda kalıyorsunuz. Bana öyle oldu en azından. Yani kendini çözmeye çalışırken sistemleri tanımak, din denilen fenomeni es geç, geçemiyor olmak ve kendinizle başlamak durumu var her seferinde. Her seferinde ve her an. Şimdi bu kendinle başlama durumunda e, bir sürü şeye şahit olman lazım. Şahit olman, yani birinin dediğine inanmak değil, senin kendin şahit olman lazım. Kendi mesuliyetini alıp. Çünkü gözünü kapattığında sen kendinle karşı karşıya kalacaksın. Yani buradaki bilincini ne noktaya getirdin? Enerjini hangi noktaya getirdin? Enerji niye o noktaya gel- gelmiyor veya gelebiliyor? Her seferinde mesuliyeti sana ait. Kimse senin için bunu yapamaz. <clears throat> Yani e, bunu fark ettiğiniz zaman ve burada çok da e, şey bir nokta var. İşte e, e, namazı e, sordu Hasan. E, namaz neyle başlıyor? Allahu Ekber ile başlıyor. Allahu Ekber nedir? Yani e, zatının e, bir e, amadayken, yani görünmez ve bilinmezken, sende görünmez ve bilinmezken Hu ismiyle harekete geçmesi derken e, Allah ismini alması, derken Rab ismini alması, derken Hak ismini alması ve buradaki bütün alemde zuhur etmesiyle ilgili bir şey. Burası, e, bu, e, bu bedenler bu değil. Hayır bu.
Yani sizin e, bu alanları keşfetmeniz için e, söylenilen e, laflar var ve nefsin çok e, aşağılara konduğu bir yer var. Nefs e, bir şeyi aşağı koyuyorsa en yüksekte olan da o var. Ben bunu söylüyorum, bana inanın, inanmayın, nasıl isterseniz öyle yapın. Ama e, kendisini seyredebileceği yer burası. Zevk edebileceği yer burası. Burası yoksa e, cennetler ve işte böyle hayali yerlerle bu zevki yaşayamıyor. Zat-ı mutlak. Bu zevki yaşayabilmesi için nefs gerekiyor. Nefs. Şimdi bu alanda, bu alanda bir bedeniniz varken bu alandaki bedeninize kendisine, kendi özüne, o sonsuz mutlak sevgili olan yakın getirebilmek için, yani kurbiyet olmasını talep ettiği varlıklar var, talep etmediği varlıklar var. Yani bu hiçbir varlığın daha fazla, daha üstün olduğu için değil ama bir, bir bazı zerreler o kurbiyete gelecek, bazıları gelmeyecek. Öyle. Bu kimsenin e, yaptığı bir şey değil ama e, sizin e, olgunlaşma seviyenize göre e, o sonsuz sevgilinin e, hareketi. Şimdi burada e, işte kafa karışıyor. Vallahi işte kafanız netleşsin diye bir sürü bir şey söylüyoruz. İnşallah netleşir ve e, bu harekete, yani sizin o sonsuz varlıkla olan ilişkinize fark ettiniz mi? Fark etmediniz mi? Şimdi eğer buraya geldiyseniz bunları fark etmiş veya fark etmekte olanlarsınız zaten. Çünkü olmayanlar gelemiyor zaten. Peki bu, bunu fark etme, fark ettikten sonra buradaki e, <laughs> buradaki e, bütün varlıkların, yani bütün varlıkların, bedenlerin ve olayların kime ait olduğunu fark etmiş olmamız lazım. Ve ne için yaptığını fark etmiş olmamız lazım. Tek bir sebep var: kurbiyet.
Yani kendine e, yakın, sevgili yaratması. Yani alemi Muhammed için yarattım, Habibullah zevki için yarattım demesinin e, olayı bu. İsa ise Ruhullah manasını e, bizim için taşıyor. Musa ise Kelamullah manasını taşıyor. Ve e, Adem'den Muhammed'e kadar olan bütün peygamberler aynı ruh. Yani zihninizde işte ben şu dine, hiç öyle bir şey yok. Yok. Hepsi bir ve aynı. E, aynı şeyin e, çeşitli bilinçlerde açığa çıkması, söylenmesi. Ve bu, bu sadece ve sadece ne için? Bu alemin e, galaksiler dahil yaratımı e, halinde kendi içimizde olan o mutlak sevgiliye bağlı. Şimdi bu mutlak sevgili nerede? Sizin içinizde. Şimdi her yerde derseniz, şimdi e, sizin bakışınız, sizin dikkatinizin e, nereye e, yoğunlaşıyor? O önemli. Eğer anneme, babama, kardeşime, buradaki olaylaraysa kurbiyet olmuyor. Ama kurbiyet varsa bu olaylar çözülüyor. Böyle. İşin püf noktası bu. O yüzden düşüncelerden oluşuyor bu bedenler. Düşüncelerin hiçbir tanesine bakmayın. Çünkü düşünceyle değil, bilinç ve şuur hali size bütün yakınlığı yaratacak olan ve sizin e, bu yoldaki e, hareketiniz. Şimdi e, burada şöyle bir şey sohbet ediyorduk. Yani bunu sizin de e, de paylaşıyoruz. Fa, bir e, namaz başladığı zaman Allahu Ekber'le başlıyor. Yani kendi bu yaratıcı, yaratım olan, yani isimsiz olanın kendisini zuhura getirmesinin ismi Allahu Ekber. Bu makamı ilk hali e, şeyden sonra, Ama'dan sonra Allah işte uluhiyeti ekber ve çok fazla, çok büyük ve bütün enerji alanlarında dahi ben varım diyor. Ruhullah denmesinin sebebi Ruhu İsa değil. Şimdi e, yani bu benim, e, bu yaratıcının alanına ait, doğru mu? Ve peki bu yaratıcı senin özünde, sen buradaki varlığınla, bu bedeninle, bu cesedinle, bu avatarınla bu yaratıcıya ne kadar yakınsın ve ne kadar bütün dikkatin orada.
Ve daha sonra ne başlıyor? Subhana, Subhaneke Allahümme bihamdike teba, yani namazın şimdi sorduğu için arkadaşımız e, Subhaneke, yani bütün bu e, mizansenin, tiyatronun ötesinde olansın diyoruz. Yani kıyametle başlıyor. Kıyametim koptu ve ben burayı gördüm ve Subhanekesin e, ve e, bunu siz söylüyorsunuz. Ne söylüyor? Kime söylüyorsunuz? E, farkındalığınıza söylüyorsunuz. Öyle kimseye, bir yere bir şey değil. Sizin içinizdeki çok iyi biliyor sizin hangi şuurda ve bilinçte olduğunuzu. Ve ondan sonra neyle başlıyor? İşte Fatiha. Fatiha olmadan olmuyor. Ne demek? Kendimle başlıyorum. Tamam, anladım diyorsunuz. Ve e, Elhamdülillah Rabbil Alemin denilen şey de bütün Rab ismine, yani Hu Allah Rab ismi var. Ondan sonra Hak ismi var. Yani nüzulde, açığa çıkmasında kendisinin e, Allah diyor ki bütün Rab isimlerime hamd ediyorum. Yani bütün yetiştirici e, isimlerime hamd ediyorum. Er-Rahman-ı Rahim, bütün Rahman ve Rahim boyutuma hamd ediyorum. Kendisi söylüyor. Yani zat-ı mutlak. Maliki Yevmiddin, biz de diyoruz ki o zaman bizi e, din gününün sahibi benim, D N A'larınızda ben varım diyor. Maliki Yevmiddin. Buraya kadar böyle. İyyâke na'budu, iyyâke nestaîn, yalnız senden isterim diyorum ben bu, bu avatardan. Ben yalnız sana bakarım diyor. Başka hiçbir şeye bakmam. İhdina sıratal müstakim, beni dengede tut. Ben bunu e, emir kipiyle söylüyorum benim yaradanım, e, yaradana. Beni dengede tut. Errah, e, Malkiye, İyyâke na'budu, iyyâke ihdina sıratal sıratel lezîne en'amte aleyhim. Beni e, ne ruh makamında ne e, işte tenzih makamında bırakma, beni tevhide getir. Tevhid noktasında tut diyorum. Ve bu bir emirle söyleniyor. Ya Rabbi, elhamdülillah, beni öyle tut. Ben buradaki, ben böyle bir noktada olayım. Peki, ondan sonra İhlas okunuyor. İhlas okunduğu vakit e, Allah da diyor ki kul söyle. Söyle. Neyi söyle? Beni söyle. Hu, ben huyum. Vallahi ehad, ehadiyette. Samet, samediyette. Samet olan benim. Yani hiç kimse benden ayrı hiçbir zerre yok.
Lam yelit ve lam yulet. Bütün alem birliği. Doğmadım, doğrulmadım. Bu söylediğim yer burası. Senin gibi, bu beden gibi doğrulmuş bir alandan bahsetmiyorum şu anda diyor. Bir anneden, bir babadan, bir şundan, bu, bu ilişkilerden hiç bahsetmiyorum. Ve lam yeküllu, işte e, lam yelit ve veya bütün alemde gördükleriniz, bu tiyatroda gördükleriniz veya sizin gördükleriniz hepsi görmedi bir araya gelse benim eşitim değil dediği bir noktadan bir nokta var. Peki burada e, buradaki e, çok e, bana göre yani e, e, namaz kendi e, sizinle başlıyor. Yani e, e, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yani ben başlıyorum. Peki ben dışarıda bir şeyle başlamıyorum. Fakat sizin e, daha sonra gelinen noktada namazı e, <laughs> sizinle başlayan namazda içinde sizin olmadığınız bir namaz haline geliyor. Ve bütün varlık alanında kendi aşkını kendi aşkınla tezahür ettiren bir durumu fark ediyor oluyorsunuz. Çünkü içinde siz yoksunuz ama bu durum sizinle fark ediliyor. Ve orası gerçekten fakr ve kulluk hali e, zuhur ediyor. Bunu, bunu siz yaş- yaşamadığınız zaman olmaz. Yani bunu kendin, siz şahit olacaksınız. Yani eşheden la ilahe, eşheden Muhammeden Resul Allah diyor. Yani bütün bu makamları, idrakları geçtim ve fakrımla iftihar ederim. Yani bu senaryoda ben bundan iftihar ederim. Bütün zerrelerde var olansın ve benim sevgilim olansın. Habibullah zevkiyle de bunu söylüyorum. Evet. Çünkü e, e, <laughs> bütün varlık sensin. Şimdi bu varlık e, işte atom düşükse, ya atomlar olmasa bu anlaşılacak bir iş değil. Zevk çıkmıyor. Allah zevk ediyor yani. Zevki yani e, ve biz zannediyoruz ki işte şöyle oluyor ve hayır ya. Yani sen bu senaryoda bir şey değiştirebiliyor musun? Hayır. Sen bu senaryoda bir tek kendi bilincini değiştirebiliyorsun. Kendi bakış açını, kendi deneyimlerine, kendi zevkine, deneyimlerin nereye geldi, nasıl oldu ve ne kadar bir noktaya ulaştı ve sen ne kadar senin sadece bir bilinç varlık olduğunu fark ettin Ve gerçekten e, <laughs> bütün e, e, işte ben öyle düş- düşünme ya valla. Yani e, sen bilinç varlık olduğun zaman Allah'la, Zat-ı Mutlak'la birlikte her şey olduğunu gördün. Her şey. Peki her şeyi sen sen aldığın, verdiğin, alışveriş her şey sen. Peki bu her şey sen olan durumda ne kadar öylesin? Ne kadar zihninin ben öyle miyim, annem böyle yaptı, babam böyle yaptı, sevgilim şöyle yaptı, buna mı takılıyorsun hala? Ve bir tek gerçek var olan sevgilinden devamlı ister durumda mısın, değil misin? Sohbet ediyor musun? Ne güzel yaptın bu bedeni de. Ben bu bedene zulmettim, anlamadım ya kusura bakma diyor musun? Bu ilişkiyi fark ediyor musun? Gerçekten namaz kılıyor musun? Yani gerçekten. Bu sistemi gördün mü? Sistemde bu bedenlerden işte onu bir arkadaş söylüyor, altı bin yüz kırk dört tane var ve bu bedenlerin en mükemmel haline geldin mi? Buna nasıl geleceğin hiçbir şey yapmayarak, hiçbir çaba olmadan, çabasız zevke girerek. Yani sevgiliyi gönlünde, indinde, iman etmenin de ötesinde. İman etmek yeterli değil. Çünkü iman ettin, evet eminsin ama e, e, ruh halini de şimdi e, yaşadın. Peki bundan sonrası aşkla gidilir. Ya sevgilim benim, bana ne yapıyorsun? Hadi böyle yap diyor musun? Böyle bir halde yaşıyor musun? Bilinç ve şuur varlık olarak. Ee, şimdi e, nefsle ruh arasındaki şeyi e, bir sordular. E, şimdi nefs, e, evet, ne, bu nefs alanında neye ihtiyacın var? Barınmaya, e, giyinmeye, e, başka e, yemeye, içmeye, e, üremeye e, gibi gibi bu, bu alanın bir takım e, basic ihtiyaçları var. Doğru mu? Şimdi ben size başka bir şey söyleyeyim. Ruh alanında da yemek var.
Ve o alandan gelen yemek o kadar e, doyurucu ki. Bana inanmayın ama bunu e, deneyimlediğiniz zaman görürsünüz. Ruh alanında da su içmek var. Öyle bir su ki buradaki suyu e, bin misli bir şey. Bir damlasını içseniz hem tatmin olursunuz hem doyarsınız. Bana inanmayın. Benim deneyimim olduğu için söylüyorum ama böyle. E, ruh alanında cinsellik de var. Buradaki gibi değil. Yani buradaki beşeri sistemde zannettiğiniz gibi değil. E, giyinme, e, evet bir takım sıfatlara bürünme olarak var olabilir. A, barınma ihtiyacı pek olduğunu zannetmiyorum. E, ama deneyimlerimden e, size söz ediyorum. E, ve bunların da ötesinde e, muazzam sevgili var. Yani buraya, bütün buraya Cebrail'le gidilir, bundan sonrası aşkla gidilir denilen şey o sevgilinin hali ve gönülde bilinme hali. Şimdi bunları ben söylüyorum, bunları söylemenin bir şeyi yok. Kendisi kendi indinde yol almak isteyen bambaşka şekilde söyleyecektir belki. Başka bir şekilde zevk edecektir. Ama bu işin kaynağı sizde. Dış, <coughs> dışarıda değil. Dışarıda gördükleriniz bu kaynağın açığa çıkarttığı şey. Siz ne kadar kurbiyet, yani bu hale yakınlık halindesiniz, zevkindesiniz, aşkındasınız, muhabbetindesiniz. İşte o kadar e, size açılan e, bir takım e, durumlar var. E, şimdi bunları konuşurken e, sizlerle birlikte e, paylaşalım dedik. <laughs> Eyvallah. E, bu sonsuz şuur ve bilinç ve sonsuz aşk olan e, varlığa secde edin. Bu e, cesede terk edin. Daima daima hiçbir düşüncede kalmayın. Buradaki bütün düşünceler yalan. <laughs> Yani hepsi birden, yani gerçekten. Çünkü orası düşünceye sığmayan, sadece şuur ve bilinçli ve aşk olan bir alan ve kendisi düşüncelerle de zuhur edip form alan ve kendisine yaklaştırdığı var, yaklaştırmadığı zerreler var. Sadece böyle bir alan var. Yani tarikat E, hakikate gelin. Gerçekten. E, yani gerçekten hakikate gelin. Gerçekten e, içinizdeki sevgiliye secde edip bu bedene tekrar programlamasını isteyin. İsteyin. Ve e, öyle, daha ne diyeyim. Enerjileri yaşamak evet bir yere kadar bir şey oluyor. Ama e, burada bir isim almışsınız. Bir isim vermiş size. Bu isminize de teşekkür ederim. Evet. Yapana teşekkür edin ya yani. Yapmış. Ukalalık etmeyin. <laughs> Ben bilirim demeyin. Bana onay geldi. Ee, evet, böyle bir e, Zoom oldu şu anda. Yani e, namaz, e, benim bir şiirim var, kendi kendine bir selammış meğersem. Rahman Rahim'denmiş, Rahim Rahman içinde diye. E, ama bunu benim söylediğime inanmayın, kendiniz emin olun. Kendinizin sizde e, açılması önemli, sizin D N A'larınızda açılması önemli. Ama bu alem e, Hakk'ın kendisine görmesi için yarattığı çokluklar alemi, çeşit türlü. Bunu kişisel almayın sakın. Sevgiliyle yolunuza devam edin. Yani e, dini e, inançların e, çok zorladığı bir yer burası gerçekten. Yok ya. Yani gerçekten. E, daim neşeyi, e, aşkı, muhabbeti talep edin sevgilinizden. Daim. <laughs> Bütün alemde, bütün zerrelerle berabersiniz. E, bu özünüzdeki olandan dolayı öyle. Ama burada da ayrı bir fertsiniz. Şimdi duygularla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada e, küçükken annenizden, babanızdan e, bir bebek e, ilgi istiyor, değil mi? İlgi istediği zaman ağlıyor. Çünkü diyor ki bana bakın. E, ve e, ağladığı zaman aslında projeksiyon yapıyor. Yani ben buradayım, beni gör diyor. Şimdi e, ve e, burada da birinden ilgi beklediğiniz zaman projeksiyon yapıyorsunuz. Yani aslında şöyle bir şey yapıyorsunuz. Sen bana ilgi göster dediğiniz zaman enerjinizi kaybediyorsunuz.
Çünkü ilgiyi gösterecek olan sizin içinizde ve ona ihtiyacınız yok. Dışarıdakine ihtiyacınız yok. Hayır. Yanlış yere bakıyorsunuz. Ama buradaki format böyle, böyle oluştu. Şimdi bunu tersine çevirme zamanı. Evet. Bu Zoom'u kapatıyorum. <laughs> Bye bye.